Muhterem kardeşlerim, Üstad Sezai Karakoç'u Allah Azze ve Celle'ye uğurlamak için buradayız. O başkentler başkentinden sürgünler ülkesine derken esasında Kur'an-ı Hakim'deki كُلْنَهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا Uskun ente ve zavcuke Hazreti Adem Aleyhisselam'ın indiği cenneti anlatıyordu. Oradan sürgünler ülkesi dünyaya geldik. Şimdi burada vazifesini tamamladı, ikmal etti. Allah Azze ve Celle'ye gidiyor. Kur'an-ı Hakim'in sahibi يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا Mahşer günü insanların adımları, sözleri, ifadeleri, bütün bunlar mahşerde konuşacaklar. otuz üçten bugüne kadar çocukluk devresini geride bırakırsak, Maraş'ta bir lise talebesiyken Büyük Doğu mimarıyla tanışan, ondan sonra o yolda Büyük Doğu Atlası'nda Diriliş sarayları kuran, her bir eseri İslam adına, ümmet adına kazanılmış bir zafer olan bir mütefekkiri, bir dava adamını Allah Azze ve Celle'ye uğurluyoruz. Müslüman gençler buradaki duruşlarıyla diyorlar ki biz yüreklerimize dikmiş olduğun o sütunlarla gök kubbemizde hep İslam hakikatini taşıyacağız. Biz sana baktık. Anadolu yıkıldığında, yüreklere yangın düştüğünde Yunus Emre eserinle nasıl Anadolu evlatları Anadolu kıtasında Yunus olacaklar, yeniden bu sancağı layık olduğu yere dikecekler. Yunus Emre'yi yazarak bize onu gösterdi. Sonra Mevlana kitabıyla Moğolların vurduğu, Haçlıların yıktığı bu ümmet Hazreti Mevlana'nın ufkunda o aşk, o vecd, o diyalektikle yeniden nasıl var olacak onu gösterdi. Bir tarafın sosyalizmaya, bir tarafın kapitalizmaya mahkum olduğu zaman İslam iktisadı, İslam toplumunun ekonomik strüktürünü yazarak İslam'ın iktisat cephesinde de yenilmezliğini gösterdi. Kapitalizmanın vaat ettiği ama bir türlü kuramadığı sosyalizmanın ise insana vermeye layık görmediği dünyayı, malı, İslam'ı nasıl yerli yerine koyduğunu İslam iktisadıyla alakalı eseriyle bize takdim ederek İslam'ın yenilmezliğini gösterdi. Yüreklere alem-i İslam'da acıların düştüğü, yüreklerin acılar mahşerine dönüştüğü an Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer var dedi. Geceyi onaran bir mimar var dedi. İslam medeniyetinin yenilmezliğini anlattı bize. Hızır'la kırk saatte, Hazreti Musa Aleyhisselam'la Hazreti Hızır'ın Aleyhisselam'ın birlikteliğinde bize hikmetler devşirdi. Yeryüzünde oruç tuttuk. Ama oruçla alakalı yazıların toplamış olduğu saman yolundaki ziyafetle, gök sofralarında enbiya ile, evliya ile iftar vakitlerinde sofralara oturduk. Masal şiirinde bu ümmetin yenilmezliğini anlattı bize. Doğulu bir adam oğullarını batının o gece hayatına, bohem kültürüne kaybeder. Doğulu adam yedinci oğlunu gönderir. Yedinci oğul batıda bir merkezde kaz, kazmış olduğu bir çukurda İslam'ın bütün renkleriyle anıtla, anıtlaşır ve der ki ben yedi oğlumdan altısını sanatınıza, gece hayatına, eğlencenize kurban ettiğiniz Müslüman bir babanın yedinci oğluyum. İşte burada İslam'ın değerleriyle anıtlaşıyorum. İslamiyet'in hamalların dini olduğunun telkin edildiği bir zamanda fikir ve sanat cephemizde yüz yılın Büyük Doğu mimarı Üstad'ın yolunda zaferi olacak eserler yazdı.
Ya
Şiirde yazdı, sanat cephesinde, fikirde yazdı. Yani o bize namaz öyle anlattı, oruç öyle anlattı ki İslami ilimlerin donduğu bir zaman İmam Gazali İhya-i Ulumiddin'le ibadetin fıkıh boyutunu hikmet cephesine taşımış. Şah Veliyullah-ı Dihlevi, Hüccetullah-ı Baliga ile onu yapmış. Hazreti Mevlana yapmış. İşte bu çağda Üstad Sezai Karakoç rahmetullahi aleyh bize bütün ibadetleri hikmet derecesinde aşk, vecd boyutuyla nasıl yaşarız, nasıl Allahu Ekber deyince yere çömelip göğe yükseliriz. Şiiriyle, sanatıyla, fikriyle, davasıyla bize onu gösterdi. İşte burada Müslümanlar son yolculuğunda ona şehadet ediyorlar. Allah Azze ve Celle her bir eseri ikra kitabek dendiği zaman ona beraat olsun inşallah. Mahşerde beraat olsun.
Amin.
Allah Azze ve Celle Efendimiz Aleyhisselam'ın Lival Ham sancağı altında Abdülhakim Arvasiler, Üstad Necip Fazıllar, Sezai Karakoçlar, bu milletin mana cephesindeki büyükleri Efendimiz Aleyhisselam'ın etrafında halka halka olduğu meclislerde Rabbim onunla bizleri haşreylesin, cem eylesin.
Amin. Amin.
Allah Azze ve Celle taksiratını hasenata tebdil eylesin.
Amin.
Efendimiz Aleyhisselam'ın yolunda destanlar yazan bir kahraman olarak Rabbim onu mahşer meydanına getirsin.
Amin.
Allah Teala'nın rahmeti üstadın üzerine olsun.
Amin.
Estağfirullah ve etûbü ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.